Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle öksürük sorunumuza çözüm bulacağız. Ee, özellikle soğuk havaların başlamasıyla büyük küçük herkesin başına gelebilecek en büyük sorunlardan bir tanesini evde hazırlayabileceğimiz etkili ve doğal yöntemle aşmaya çalışacağız. Hemen e, kürümüzü hazırlamaya başlayalım. İhtiyacım olan malzemelerle başlamak istiyorum. E, şöyle göstereyim sizlere. iki çorba kaşığı pekmez ve de yarım limon suyuna ihtiyacım var. Hemen yapım aşamasına geçelim. Yapım aşaması da bir o kadar kolay. Yarım su bardağı içme suyumuzun içerisine iki çorba kaşığı pekmezimizi ilave ediyoruz. Ve ardından taze sıkmış olduğum yarım limon suyumu bardağımın içerisine aktarıyorum. Ve bir karışım sağlayacağız. Şöyle bir kaşık yardımıyla karışımımızı sağlıyoruz. Büyük, küçük, çocuk, yaşlı herkesin rahatlıkla tüketebileceği bu kürümü eğer öksürük sorununuz varsa, grip, nezle başlangıcınız var ise bu kürümü e, istediğiniz, dilediğiniz vakit içebilirsiniz. Bu kürümü düzenli bir şekilde içtiğinizde öksürüğünüze çözüm bulduğunuzu, ayrıca boğazda ağrı, kaşıntı gibi problemlerinize çözüm bulabileceğiniz ve en önemlisi grip ve nezle gibi hastalıklara karşı sizi koruyacak, bağışıklığınızı güçlendirecek çok çok etkili bir kür. Umarım sizler de uygular, benim gibi memnun kalırsınız. Sorularınızı yorum kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.